Bize Göztepe'nin ilgisi olduğunu biliyoruz. Ee, bize Başakşehir lafları geliyor, Beşiktaş'ın lafları geliyor, Fenerbahçe lafları geliyor. Yani eğer sizin elinizde iyi bir e, kumaş varsa e, bu terziler iyi bir şey yapacaktır. E, yani buradan bir elbise çıkaracaktır. Biz Nurullah'ın kumaşın iyi olduğunu biliyoruz. Nurullah'ın iyi bir eğitimle bunu başaracağını biliyoruz. Bizim yapmak istediğimiz Nurullah da eğer satacaksak, transfer edeceksek başka bir takıma, yani bizi mutlu edecek parayı görmeden biz asla oyuncu satmayız. Çünkü e, bizim hakikaten e, bu sene Nurullah'a ihtiyacımız var. Geçen sene istediğimiz performansı yapamadı. Bu sene kendisiyle hocamız görüşüyor. Bizler de görüşüyoruz. Bize söz verdi. Çok daha iyi bir sezon geçireceğini. Bizim de Samsunspor'un ölüsü şampiyonluğu oynar. Yani böyle bir durumda biz iyi bir tutanın, iyi bir de atanın olduğu zaman şampiyonluk zaten yüzde altmış yetmiş, ondan sonrası takım oyunu. Bizim yapmak istediğimiz e, Nurullah konusunda benim başımı döndürecek bir teklif gelmese biz Nurullah'la yola devam edeceğiz. Çünkü Nurullah'ın dört sene daha kontratı var bizle. Bize hiç teklif gelmedi. Bakın arkadaşlar, bunlar test ediliyor. Yani resmi olarak hiçbir teklif yok. Bir tane menajer aradı. Beşiktaş'a verir misiniz? İşte bir milyon. Önce yedi yüz elli dedi, sonra bir milyon dedi. Ben dedim ki bak kardeşim dedim, Beşiktaş bir sene oynattı kalecisini, Ersin'i. dokuz milyon euro konuşuluyor. Doğru mu? Beşiktaş dokuz milyon para alındığında benim kalecim istiyorsa bana iyi bir rakam verecek. Çünkü bu kaleciyi çok daha iyi fiyata satabilir. Ee, biz inanıyoruz. O zaman yani bu paraları böyle konuşmaya gerek yok. Bizi insanlar Anadolu takımı, paraya muhtaç takım olarak görüyor. Ee, ben de buradan söyleyeyim. Ee, Samsunspor'un artık zengin bir e, başkanı var. Sahibi var daha doğrusu. Tamam mı? Ben kulübün sahibiyim. O nedenle biz oyuncularımızı fırsat bulduğumuzda veririz, fırsat bulmadığımızda vermeyiz. Çünkü bizim elimizdeki oyunculara bizim de ihtiyacımız var. Samsunspor gelecekte inanılmaz bir e, şey, takım olacak. Bu bugün olmayabilir. Birkaç sene sonra olur. O nedenle e, bekleyelim, acele etmeyelim. E, dediğin takımlar, benim dediğim takımların hepsi Samsunspor'un kapısını çalacaklar. Önce onlar bir satsın. Ellerindeki para belli olsun ki biz de bilelim bize ne kadar verecek. Şimdi benim gidip de bugün böyle sanki e, alacağımız e, böyle paralar, yani konuştuğunuz paralar bizi hiç mutlu etmiyor. Biz oyuncumuzu e, bu sene e, o rakamlarla asla satmayız, tutacağız.